Süleyman Demirel Üniversitesi Doğu Kampüsü Atatürk Spor Salonu Türkiye Okul Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen Okul Sporları Küçükler Kız Grubu müsabakalarına ev sahipliği yaparken gerçekleşen müsabakalara birçok farklı ilden sporcular katılım sağladı.
Şu an bulunduğum alanda Türkiye Okul Spor Federasyonu tarafından bir etkinlik gerçekleşiyor. Etkinlik Süleyman Demirel Üniversitesi Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşirken on bir on iki yaş aralığındaki kız çocukları birbirleriyle kıyasıya yarışıyor.
Gerçekleşen etkinlikte saha kenarından öğrencilerine destek sağlayan antrenörler ile hakemler duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Biz Antalya üçüncüsü Güzeloba Ortaokulu'yuz. İlk maçımızı kazandık. Burdur'la güzel bir mücadele oldu. Daha sonrasında bugünkü ikinci maçımızda e, Aydın temsilcisiyle mücadele ediyoruz. Güzel kıran kırana bir maç geçiyor. Umarım kazanacağız ve Türkiye finallerine gideceğiz buradan.
Merhaba, Aydın e, Bozdoğan ilçesinde Fatih Ortaokulu'nda çalışıyorum. E, küçük kızlar kategorisinde Aydın'da ikinci olduk. Aydın'da zorlu bir mücadele sonrasında buraya geldik. Ondan sonra bugün buradaki konaklamamızın üçüncü günü. Dün İzmir'le bir maç yaptık. Bugün işte Antalya maçımız var. Gördüğünüz gibi başa baş gidiyor. Zorlu bir mücadele var. Ee, yarın da Burdur'la oynayacağız. Yarınki maçı alırsak Cuma günü A grubunun ikincisiyle oynayacağız. Öyle e, onları da yenersek biz çıkıyoruz.
Küçük kız e, grup müsabakaları çok güzel ve heyecanlı geçiyor. Çocuklar kıyasıya yarışıyor. E, bu e, müsabakaların e, Isparta'da yapılması da güzel oldu çocuklar için. Heyecanla yarışıyorlar.
Ortaokul öğrencileri olan sporcular yoğun bir hazırlık sürecinin ardından birbirleriyle kıyasıya yarıştılar.